Arkadaşlar merhaba. Mavi'nin bilançosuna bakacağız. Evet arkadaşlar, bu videoyu durdurun. Şu ekrandaki yasal uyarıyı bir okuyun. İkincisi, burada gördüğünüz her şey ama her şey çeyreklik, buna nakit döndürme süresine dahil. Nakit döndürme süresinden başlayacağız. Nakit döndürme süresi geçen yılın aynı dönemine göre uzamış. Bir önceki dönemde de göre de paralel olmuş arkadaşlar. Net işletme sermayesinde şu an için bir problem yok. Net borç yok. Kasada bir önceki çeyrek 1 milyar 855 milyon fazlalık varmış. Şu anda da 3 milyar 878 milyon nakit var. Şirket borçlu değil yani arkadaşlar, anlayacağınız. Nakit akışındaki bir önceki çeyrek negatiflik de kaybolmuş. Pozitife dönmüş. Bu da güzel bir şey. Yatırım yapmış mı? Evet, rutin dışına çıkan bir yatırım gözüküyor arkadaşlar. Onu ne kadar ham madde almış, ne kadar yatırım yapmış, makine, tesisat falan, onu kendiniz inceleyin. Ama bir yatırım gözüküyor. Stoklar çeyreklikte %17.11 oranında azalmış. Yabancı para pozisyonu 764 milyondan 720 milyona gerilemiş. Ancak hala öz kaynaklarının 7.1 oranında bir fazlalığı var. Dövizin yukarı gidişi şirkete kısmi olumlu etkisi olur. Etkinlikler bayağı başarılı arkadaşlar. Şimdi Allah var. Sıra geldi faaliyetlere. Şu sarı zemin üzerindeki rakamlar neyi ifade ediyor? Arkadaşlar mesela 2023'e 3'te 128.12 hasılat yaparken 95'e düştüğündeki yüzdelik gerilemeleri ya da ilerlemeleri ifade etmekte. Sizin de gördüğünüz gibi geçen yıla göre işler pek de iyi değilmiş. Geçen yıl bu zamanlar her 100 liralık öz kaynağıyla %220 hasılat yaparken bu oran şu anda 120'ye gerilemiş. Bir önceki çeyrek 113'müş. Bu da her iki çeyrekten kötü olmuş arkadaşlar. Evet, hasılatta ciddi bir gerileme söz konusu, her iki çeyrekten daha kötü. FAVÖK'a bakalım. FAVÖK ne olmuş? 29.36'dan 17.29'a gerilemiş. Bir önceki çeyrek de 21.78'miş. Bu da her iki çeyrekten kötü olmuş. Hasılatta ve FAVÖK'te gerileme devam ediyor. Net kâra bakarsak geçen yıl 4.96'ymış. Şu anda 3.19. Bir önceki çeyrek 9.15'miş. Bu da her iki çeyrekten geride bir performans olmuş arkadaşlar.
Öz kaynak büyümesine bakacağız. Geçen yılla kıyaslamıyoruz. Enflasyon muhasebesi yapıldığı için. Bir önceki çeyrek 15.93'ten 8.51'e gerilemiş. Yıllık öz kaynak büyümesine bakacağız. Yıllık olarak geçen yıl 138.6 büyürken şu anda 157.7'ye yükselmiş. Bir önceki çeyrekte 145'miş. Bu her iki çeyrekten iyi olmuş arkadaşlar. <clears throat> Tarihsel çarpanlarla cari çarpanları kıyaslayalım. 5 yılın en düşük FK'sı 4.89'muş. Şu anda 10.79, en düşüğünün 2.21 katı. 5 yılın en düşük piyasa değeri defter değeri 2.25'miş. Şu anda 2.88, o da en düşüğünün 1.28 katı. Fiyat bölü hisse başı öz kaynak getirisi de 21.56 ki bu oldukça yüksek bir oran. Benim FK'm da o 2'yi geçmemesi lazım. 2'nin çok çok üstünde sevgili arkadaşlar. Gözlüğümü sileyim arkadaşlar. Gözlerim şey oldu ya. <laughs> Şimdi fiyat hareketine bakalım. Zirve fiyatımız 137. Zirvesinden %46 aşağıda. Bir yıl önce 70 lira 65 kuruşmuş. Oradan alan %4.7 kazanmış ama enflasyon buna gereken kötülüğü yapmış arkadaşlar. Bura para kazanamamış. Bir önceki çeyrek 91.20'ymiş. Oradan da %18.9 oranında değer kaybetmiş. Ben de bunu videoyu çekip söylemiştim zaten. Bilançonun iyi olmadığını arkadaşlar. Şu anda 74 lira. Bakalım bundan sonra yarın ne gibi tepkiler olacak arkadaşlar. Şimdi buraya kadar etkinlikleri, faaliyetleri anlattık. Bundan sonra değerleme yapacağız arkadaşlar. Tabii soyut bir kavram bu. Elimize kalem kitap alıp biz şirketin demirbaşlarını saymayacağız. Onu kendisi yapmış zaten. Diyor ki benim bir hissemin öz kaynak değeri 25.71. Bunu yapmış yani bize gerek yok. Biz getiriler üzerinden soyut bir matematiksel olarak bir değer biçeceğiz. 25.71'i 157.7 oranda çoğaltırsak bir yıl sonra bu şirketin orta olarak kazanacağız 40 lira 56 kuruş olacak. Bunun için ne veriyorsunuz? 74 lira. Onu da faizi koysanız 39.96. Yani aşağı yukarı aynı olmuş değil mi? Değişen bir şey yok. Evet. Yani fiyat 75.10 olsaydı bile biz aynı şeyi konuşacaktık arkadaşlar. Getirip bakın 74'ten de 75.10 olsaydı ne olacaktı? Getiriler tam eşit olacaktı ve 75.10 da onun değeri olacaktı. Zaten şu anda da 74 lira değerini de söyleyebiliriz. Ama Bu bilançolar geçmişte kaldı arkadaşlar ve borsa geçmişe değil geleceğe fiyatlar. Biz de geleceğe yönelik simülasyon yaparız. Nasıl yaparız bunu sevgili arkadaşlar? Elimizde veriler var değil mi? Elimizdeki veriler hasılat verisi var, FAVÖK verisi var, net kar verisi var, öz kaynak büyüme verisi var ve bunların eğilimleri var. Aşağı mı doğru yukarı mı gidiyor? Bütün bunlardan faydalanarak Excel'e girdiğimizde Excel bunlara çok güzel tahminlerde bulunabiliyor. Eğer siyah bir kuğu çıkmazsa arkadaşlar. Siyah kuğu çıkarsa zaten yapacak bir şey yok. Bir önceki çeyrek ne tahmin etmişiz, ne kadar hata yapmışız ona bakalım. Ben 31.50 tahmin etmişim. Gerçekleşen 25.71. Hata payı %18.4. Şirket benim beklediğimden daha düşük bir performans göstermiş. Ben de bu kadar çuvallamışım yani. Çünkü %10'u geçmiş. %10'u geçince çuvalladığımı kabul ediyorum arkadaşlar. Şimdi bakalım. Tekrar yeniden bir simülasyon yapalım. Defter değeri 25.71. Ben 33.50 olacağı görüşündeyim. Büyük ihtimalle burada da yanılacağız. Çeyreklik öz kaynak büyümesi 39.43'ten 18.23'e gerileyecekmiş arkadaşlar. Dolayısıyla fiyat 74 lira, benim bulduğum değer 36 lira. Ya nasıl oldu bir önceki çeyrek 75 lira buldun, şimdi 36 liraya düştü. Bir önceki çeyrek büyüme 39.43'tü. Büyüme yarı yarıya düşünce fiyata yarı yarıya düşer. Bu kadar basit. Bu tamamen şirketin alternatif getiriyi üstünlüğüyle alakalı bir şey arkadaşlar. Sen şimdi bu şirkete yatırım yaparsan, bak burada kazanacağım para öz kaynaktan dolayı 2 lira 21 kuruşmuş. Yani 25 liranın 25.71'lik kazancı bu kadar olacakmış. Ama bunun için ne veriyorsun? 25 lira mı veriyorsun? Ya 74 lira veriyorsun. İşte mesele bu. Bunu da faize koyunca 4 lira 71 kuruş para kazanıyorsun. Dolayısıyla ne oluyor? Alternatif getiri senin getirinin iki katından fazla oluyor değil mi? İşte mesele bu. Bütün mesele burada arkadaşlar. Dolayısıyla o zaman da değer düşüklüğü oluyor. Ya dur şimdi yarın tekrar bu 90'a gitmez mi? Hatta zirvesini tazelerse ben de altına kötü şeyler yazıyorum diyorsan dur yapma, sakın yapma. Sakın yapma arkadaşım. Çünkü ben fiyatla ilgili hiçbir şey söylemiyorum. Ben fiyat 137 lira olmaz demiyorum. Fiyat 50 lira olmaz da demiyorum. Fiyatla ilgilenmiyorum. Fiyatın ne olacağını bilsem kendim en düşük noktadan alır, en düşük noktadan satarım. Sevgili arkadaşlar. Ben hiçbir şey gitmez demem. Etmez derim. Sadece etmez derim. Ama etmez ama gidebilir mi? Evet gidebilir. Gitmiş daha önce yine gidebilir.
Ve fiyat alıp satmıyorum. Fiyatı traderlar alıp satıyor. Onlar da çiziyorlar çizgiler. Burası destek, burası direnç, burası esnek, burası köstek diyorlar. Para kazanıyorlarmış. Değer yatırımcısında benim gibi adamlar al sat yapmıyorsa ki yapmaz değer yatırımcısı. Kimden kazanıyorlar bunlar? Birbirlerinden. Dolayısıyla hepsinin kazanması mümkün değil. Yarısı kazanıyorsa geri kalan yarısı da kaybediyor arkadaşlar. Değil mi? Bir kazananın karşısında bir kayıp olacak. Ama sorarsan hepsi kazanıyor. Ben de buna inanmıyorum. Yalan diyorum yani. İçinden kazanan vardır ama hepsinin kazanması mümkün değil. Sonuç biz fiyat alıp satmıyoruz ki. Değer alıp satıyoruz. Değer oluşturan şey şirketin öz kaynakları, onu çoğaltma potansiyeli ve alternatif getiriyle olan korelasyonu sonucu çıkan matematiksel rakama değer diyoruz. Dolayısıyla şirket şu anda değerinin çok çok üstünde fiyatlanıyor. Değer yatırımı açısından uygun değil. Başka türlü yatırım yapabilirsin. <laughs> Şunu da söyleyebilirsin. Ya sen kimsin ki değerlendirme yapıyorsun? Doğrudur. Benim değerlendirmem yanlış da olabilir. Ben kendi bakış açımı sunuyorum. Sen daha iyisini yapabilirsin. Faaliyet raporlarını okuyup daha iyisini yapabilirsin. Veya benim gibi ben faizi baz almışım. Belki seninki dolardır, altındır, gümüştür, başka bir şey olabilir. Değil mi? Veya çarpanlar metoduyla değer biçebilirsin. İndirgenmiş nakit akımıyla değer biçebilirsin. Bunların hepsi mümkündür ve farklı sonuçlar çıkar. Ben böyle yapıyorum ve bunu da sizinle paylaşıyorum. Kimseye al, sat, tut diyor muyum? Yok demiyorum. Kendi fikirlerimi beyan ediyorum. Dolayısıyla karar sizin arkadaşlar. Videoları beğenip paylaşmayı unutmayın. Ayrıca bu kanala üye olup bildirimleri açarsanız bu da sizin lehinize olur. Bir sonraki çeyrek bilançoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.